Çok dar alanda dönüş yapabilme imkanı var. Bu güzelliklere ve özelliklere sahip.
Değerli konuklarımız, itfaiyemizdeki mevcut araçlardan bir tanesi şu an dar alanda ve dönüş yapamıyor. İtfaiyemizdeki mevcut araçlar görüyorsunuz, dar alanda manevralarında zor yapabiliyorlar. Mevcut arabamız 2-3 manevradan sonra ancak dönüşünü gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi tek manevrada yengeç hareketiyle aracımız güzergahına girebiliyor.
Çıkar mısınız?
Değerli basın mensupları, arabalarımız şu an yengeç yürüyüşüyle dar alanda kendilerine yol bularak yangına müdahaleye gidiyorlar. Arabaların arka ve ön tekerlekleri birbirine paralel gidebiliyor. Diyoruz ve yengeç yürüyüşü dar alanlarda yüksek manevra kabiliyetiyle arabalarımız yangın yerine hareket ediyorlar.
34 AR 5646, aracınızı bulunduğunuz yerden kaldırın. 5646, aracınızı bulunduğunuz yerden kaldırın.
Yol üzerinde bir araç yangın alanını ulaşılmaz hale getirmiş durumda. Bugüne kadar bu büyük bir problemdi. Ancak şimdi itfaiyesi yeni bir hizmeti daha başlatıyor ve dar alanlarda sürücüsüz arabaların çok hızlı bir şekilde nasıl yerinden oynatıldığını hep birlikte görüyoruz.
Türkiye'de ilk defa kullanılmaya başlayan bu sistemle arabalar artık manuel olarak değil, otomatik olarak hareketli hale gelebiliyor. Ve yol kenarı arabalardan bu şekilde hızlı bir şekilde temizlenebiliyor. İtfaiye arabayı yol kenarına aldı ve yengeç yürüyüşü yapan arabalarımız bundan böyle yangına daha süratli müdahale edebilecek. Fatih İtfaiyesi, Bayrampaşa İtfaiyesi bağlı araçlar yollarını açtılar ve yangına müdahale ediyorlar. Değerli basın mensupları, şu anda 600 metreden dökülen hortumlarla yangına müdahale başlıyor. Mevcut araçlarla bu uzaklıktaki mesafeden su istemek teknik olarak mümkün değildi. Ancak yeni alınan araçlarla 600 metreden döşenen hortumlarla su basılması mümkün hale geldi ve İstanbul İtfaiyesi 600 metre mesafeden yangına direkt hortumla müdahale edebilme kabiliyetini de bu yeni araçlarla kazanmış oldu. Evet, şu an yaralı vatandaşımız sedye ile yüksek binadan direkt olarak ilk yardım müdahale ekibinin bulunduğu alana doğru son derece dikkatli ve son derece yüksek teknolojiyle yaralı aşağıya ilk yardım ekiplerinin bulunduğu bölgeye indiriliyor. İtfaiye erlerimiz aldıkları eğitimlerle dünya standartlarında müdahale kabiliyetine sahipler. Adeta birer komando gibi eğitim alıyorlar ve eğitim süreleri hiç sona ermiyor. Sürekli kendilerini hazır halde bulunduruyor itfaiye erlerimiz.